Düzce Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu'nda açılan kursla kadınlar gümüş ve doğal taşlardan takılar yapmayı öğreniyor. Ev hanımlarından oluşan kursiyerler gümüşe şekil vererek kadınların vazgeçilmez aksesuarı olan takılar, erkeklerin kullandığı tesbihler ve gümüş dekoratif ürünler yapıyorlar.
Küçük ayarlayacak. E yapıyorsun, ondan sonra kaynat. Var mı üçlüsü? Tamam. Tamam.
Aa, evet, oradan şey yapıp da bana, ben de hocam onu bekliyorum.
Kurs öğretmeni Türkan Tuğba Kılıç kurs hakkında bilgiler verdi.
Neler öğreniyor? Doğal taşlarla çalışıyoruz. Gümüşe hayat veriyor diyeyim. Ev hanımlarımız ilmek ilmek işleyerek kendi el becerileriyle. Çok zor değil. Çok zevkli. Severek yaparsan çok güzel şeyler çıkıyor ortaya. Çok kısa zamanda da çok güzel yol kat etti arkadaşlarımız da. Hepsi de ev hanımı. Çok güzel parçalar çıkardılar. Kolyeler, bileklikler, yüzükler. Tabii tabii bulabilirler. Kuyumcu imalatta da bulabilirler. Evde internet üzerinden de satış yapabilirler. Aileye katkıda bulunabiliyorlar. Ben de zaten o şekilde başlamıştım. Bunlarla tesbihler yapıyoruz, tesbih süsleme yapabiliyoruz. Bunları biz gümüş çalışıyoruz ama bakır olarak yaparsak hani ev aksesuarlarında da kullanılır telkari. Onlarla tepsiler, gondollar bundan önceki kurslarda zaten yapıyorlardı ama bizim bu modülümüzde gümüş olarak çalışıyoruz sadece. Kursiyerler çok hevesli, çok güzel, çok da güzel ürünler çıkardılar. Sergimiz var 6, 7, 8 Mart'ta Dünya Kadınlar Günü'ne denk geliyor. Kadınlarımız orada göreceksiniz. Çok çok farklı taşları işlediler. Bilekliklerimiz var, doğal taşlarla kolye süslemelerimiz var. Hepsini orada sunacağız inşallah.
Kursiyerler ise daha çok yaptıkları ürünleri doğal taşlar ve gümüşle yaptıklarını dile getirerek kurslarda yaptıklarını hediye olarak tasarladıklarını dile getirdiler.
Evet, yüzük yapıyorum şu anda. Doğal taşlarım var, onlara yüzük yapıyorum. Bunların hepsi hediye olacak tabii ki, kendime yapmıyorum. <laughs> Çok güzel bir duygu ve kendi tasarımınızı kendiniz yapabiliyorsunuz. Yani dışarıdan almaya kalksanız istediğiniz gibi bulamıyorsunuz ama bu şekilde olduğu zaman kendi tasarımlarımızı kendimiz yapıyoruz.
Çok farklı şeyler yaptık dönemin başından beri. Bileklikler yaptık. Hocamız çok özverili, sabırla bize yardımcı oluyor. Yeni başladığımız için çok her şeyi tam olarak bilemiyoruz. İşte mesela gümüşün tozunun bile çok değerli olduğunu öğrendik. Hiçbir parçasını atmıyoruz. İşte onları bir kağıt üzerine toplayıp hocamıza teslim ediyoruz. Ondan sonra hediyeler yapıyoruz. Hediye ettiğimiz kişiler çok beğeniyorlar. Tabii dışarıda almaya kalksanız gümüş olup olmadığını bile anlayamıyoruz. Gümüş diye satılan ürünler geliyor. Ayrıyeten hocamız bakım işlemi de yapıyor. Eski gümüşlerimize hayat vermiş oluyor.
Çok zevkle çalışıyoruz. Saatin nasıl geçtiğini bilemiyoruz.